Çanakkale o gün toz ile duman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Haydi! Ya Allah!
Çanakkale bugün toz ile duman. Çanakkale o gün toz ile duman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak. Burada son söz Türk'ün sözü.